Yemin ediyorum seni her şeyden ama her şeyden daha çok seviyorum.
Ünlü popçu Cem Belevi geçtiğimiz günlerde sevgilisi Zehra Yılmaz'a doğum gününde yaptığı evlilik teklifiyle gündeme geldi.
Kaç kere bulur insan birbirini şu yalan dünyada? Kaç kere söyler ki sevdiğini inana inana. Ben biliyorum, yemin ediyorum seni her şeyden ama her şeyden daha çok seviyorum.
Şarkıcı hafta başı Levent'te kameralarımıza takıldı. Cem Belevi, Hazal Kaya'nın başrolünü oynayacağı Benden Ne Olur filminde bir rockçıya hayat vermeye hazırlandığını açıkladı.
Sürpriz oldu bana da.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor. Mesafeliysek maskesi devam edeyim mi?
Böyle iyi. Bende var gerçi.
Tamam. Valla gü- güzel gidiyor. Yeni bir film projesi var. İşte onu görüşmeye geldim şimdi.
Olsun.
Ben bir rockçıyı oynayacağım. O da beni heyecanlandırıyor. Tarzımın biraz daha dışında. Keyifli bir proje. Onun dışında single çalışmaları da devam ediyor.
Süper. E, e, partner belli mi?
O da çıkacak yakında.
Onu söyleseniz bari. Hani filmi Hazal Kaya.
Yani Hazal Kaya. O var.
E, çekimler ne zaman başlıyor peki?
Yani ay, ay sonunda.
Bu ay sonunda başlıyor.
Bu ay sonunda başlayacak.
Belevi, Gençliğim Eyvah dizisinde oynamaya başlayan Zehra Yılmaz'la karantina günlerinde evlilik kararı aldıklarını anlattı.
Bu pandemi döneminde biz hani kırk gün beraber geçirince dedik herhalde kırk yılda geçer.
Öyle mi dediniz?
<laughs> Vallahi öyle dedik yani.
Süper. Kabul de etti zaten.
Ee, evet, evet o da var ama tabii şimdi işte aileler falan filan nasıl bir araya getiririz bu dönemde bilmiyorum.
Sosyal medyada yansıdı.
Hani artık daha şimdi onu nasıl organize ederiz bilmiyorum. Zaten Zehra'nın da dizisi devam ediyor. O da yoğun. Güzel bir zamanda.
Ünlü popçu nikah masasına oturmak için de tam anlamıyla bir felaket yılına dönüşen iki bin yirminin geçmesini beklediklerini belirtti.
Bu yıl olmasın diyoruz <laughs> yani bu yani iki bin yirmi evet yani bir bitsin istiyoruz.
iki bin Evet, evet.
Ondan sonra inşallah.
İstanbul'da olur herhalde. Türkiye'de olur. Yurt dışı falan tercih etmezsiniz.
Kısmet yani İzmir'de olabilir.
Olabilir mi?
Yani ben or- or- oradayım.
Evet, evet.
İstanbul'da olabilir. Yurt dışında olabilir. Yani biraz bizim anlık <laughs> gelişiyor.
Belevi, yeni single çalışmasını ise Asil Gök ve Derya Uluğ çiftiyle beraber hazırladıklarını sözlerine ekledi.
Single da geliyor. Asil Gök, Deryaoğlu, onlarla beraber hazırladığımız bir şarkı var. Çok yakın zamanda o da çıkacak.
Hayırlısı olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
iki bin bir yirmi bir inşallah sizin yılınız olur. iki bin yirmi çok pek şey geçmiyor değil mi?
İnşallah. <laughs> Yani iki bin yirmi bir daha güzel olsun şimdiden yani iki bin yirminin sonu da güzel olsun artık.
<laughs> Geçmiyor. İnşallah.
Herkese sağlık diliyorum şimdiden.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.